Bizde ilmi firase, ilmi kıyafe, ilmi şakil. Batı'da ise kiroloji, palmistry diye geçen bu ilim eski kadim bir ilimdir. Sümerliler, Romalılar, Antik Mısır ve Antik Yunan gibi geçmiş medeniyetlerde bu ilime rastlamak mümkündür. Meşhur Aristo ve Hipokrates gibi ünlü filozof ve tıp insanları dahi bu ilimle meşgul olmuştur. Siyer kaynaklarında Hazreti Muhammed'in peygamberlik işaretlerinin bedeninde olduğu, özellikle sırtındaki nübüvvet mührü ile tanındığı anlatılır. Yahudi bilginlerin çocuk yaşta onu gördüklerinde vücut yapısını bilhassa ayaklarını inceleyip büyük bir peygamber olacağını anlamışlardı. Bizim eski alimlerimiz de bu sebepten bu ilim ile çok derinden meşgul olmuşlardır. Fahreddin Razi, İmam Şafii, İbrahim Hakkı, Muhiddin İbni Arabi Hazretleri ve daha niceleri. Mesnevi Nuriye'de buyuruluyor ki, insanın yüzünde, cildinde, ellerinin içinde kader kalemiyle pek çok çizgiler, hatlar, nakışlar ve nişanlar yazılmıştır. İşte bu nişanları okumanın ta kendisidir bu kıymetli ilim. Kur'an-ı Azimüşşan'da da bu ilime işaret eden ayetler vardır. İsra suresi seksen dördüncü ayetinde mealen buyuruluyor. De ki, herkesin ameli kendi şakilesine, şekline göredir. Bakara suresi iki yüz yetmiş üçüncü ayetinde de mealen buyuruluyor ki, bilmeyen kişi onların istignalarını görüp zengin sanır, halbuki sen yüzlerinden tanırsın onları. Bazı insanlar bir mantara bakarak hangisinin zehirli, hangisinin zararsız olduğunu ayırt edebilir ya da bir ağacın yapraklarına bakarak neye ihtiyacı olduğunu anlayabilirler. Aynı şekilde insanların yüz hatlarına ve ellerine bakarak onların yetenekleri ve zayıf yönleri hakkında fikir sahibi olabilen kişiler de vardır. Bu bir ilim meselesidir. Örneğin Down sendromlu bir insanın yüzüne baktığımızda onunla hiç tanışmamış ya da konuşmamış olsak bile genetik bir farklılık taşıdığını anlayabiliriz. Hatta sadece ellerine bakarak bile bu durumu fark edebiliriz çünkü ellerinde belirgin bir çizgi vardır. Elbette bir insanın dış görünüşü bize hakkında pek çok bilgi verse de, o kişinin yeteneklerini keşfedip etmediği, zaaflarına kapılıp kapılmadığı ya da bunları eğitim ve terbiye ile kontrol edip edemediği tamamen farklı bir konudur. El hatları ve şekillerine bakarak bir kişinin karakteri, yetenekleri, sağlığı ve hatta kaderi hakkında çıkarımlar yapmak mümkündür. Bahsettiğimiz bu kadim ilim, genellikle eğlence ve merak amacıyla kullanılan el falı ile karıştırılır.
El falı, kehanetle ilişkilendirilirken, bu ilim daha çok bir insanın kişisel özelliklerini, psikolojik yapısını ve yaşam enerjisini anlamak için kullanılan bilimsel ve analitik bir yaklaşımdır. Firaset ilmi günümüzde özellikle istihbarat ve güvenlik alanlarında kullanılır. Bu ilmin insanın dış görünüşünden, davranışlarından ve fiziksel özelliklerinden karakter ve niyet çıkarımı yapabilmektir gaye. Bu ilmin istihbarat alanında kullanılmasının bazı önemli nedenleri vardır. Karakter ve niyet analizi, tehlike ve risk tahmini, insan kaynakları ve güvenlik birimleri için eleman seçimi gibi. Tarihten de örnek verecek olursak, Emevi halifesi Abdülmelik bin Mervan, firaset ilmine derin bir ilgi göstermiş ve bu ilimle devrindeki birçok kişiyi karakter ve yetenek bakımından değerlendirmiştir. Devlet adamı ve bürokrat seçimlerinde bu ilmi kullanarak yönetiminde güçlü kadrolar oluşturmayı başarmıştır. Özellikle vezirlerini ve askeri komutanlarını seçerken firaset ilmini kullanarak onların sadakatini, zekasını ve liderlik özelliklerini dış görünüşlerinden anlamaya çalışmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nda da özellikle devlet görevlilerinin seçimi sırasında firaset ilminin izleri görülür. Osmanlı padişahları sadrazam, vezir ve diğer devlet görevlilerini seçerken onların fiziki özelliklerini, yüz hatlarını ve davranışlarını gözlemleyerek karar verirlerdi. Bu sayede hem sadık hem de yetenekli kişileri yönetici pozisyonlarına getirebilmişlerdir. Özellikle Sultan ikinci. Abdülhamit, firaset ilmini etkin bir şekilde kullanarak çevresindeki kişilerin niyetlerini ve sadakatlerini anlamaya çalışmıştır. Fransız lider Napolyon Bonaparte de firaset ilmi ve fizyonomi üzerine ilgi göstermiş bir askeri stratejisttir. Napolyon, generallerini ve subaylarını seçerken dış görünüşlerinden onların liderlik yeteneklerini ve cesaretlerini anlamaya çalışmıştır. Fiziksel yapının, kişiliğin ve karakterin bir yansıması olduğuna inanıyordu. Bu ilmi özellikle güvenilir komutanlar seçmek ve zayıf karakterleri ayırt etmek için kullanmıştır. Sonuç olarak firaset ilmi hem tarihte hem de günümüzde hala çok önemli bir ilimdir.